Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde ekonomik faaliyetin unsurları olan üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal faktörlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Peki ekonomik faaliyet nedir? Ekonomik faaliyet, insanların yaşamlarının devamı, temel ihtiyaçlarının karşılanabilmesi veya daha iyi yaşam şartlarına sahip olabilmeleri amacıyla yapmış oldukları etkinliklerin tamamına ekonomik faaliyet diyoruz. İlk insanlar ortaya çıktığı dönemlerde herhangi bir ekonomik faaliyet yoktu. Peki insanlar nasıl yaşamını sürdürüyordu? Doğanın kendilerine sunmuş olduğu ne varsa onunla yetinebiliyorlardı. Zamanla ihtiyaçlarının artması, doğayı da tanımaya başlamakla birlikte ekonomik faaliyetler ortaya çıkmaya başlamıştır. Yani avcılığa başlamışlar, toplayıcılıktan avcılığa geçiş. Daha sonra e, yerleşik hayata geçişle birlikte, yani Neolitik dönem dediğimiz günümüzden yaklaşık on bin yıl öncesinde e, yerleşik hayata geçince tarım başlamış. İnsanlar tükettiğinden daha fazla üretim yapınca ticaret ortaya çıkmıştır. Ticaretin ortaya çıkmasıyla birlikte üretimle ticaret arasındaki bağ, yani tüketiciye ulaştırılan e, ürünlerin arasındaki bağı dağıtım kurmuştur arkadaşlar. Ve böylece üretim, dağıtım ve tüketim ortaya çıkmaya başlamıştır. Sanayi devrimiyle birlikte üretim daha da artınca ticaret daha fazla artmaya başlamış ve dağıtım daha fazla artınca tüketim de artmaya başlamıştır. Dünya üzerinde değişik ekonomik faaliyetler bulunmaktadır ve yürütülmektedir. Nedir bunlar? İşte tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, balıkçılık, turizm, ticaret, sanayi gibi ekonomik faaliyetler her geçen gün artış göstermektedir. Teknoloji ile birlikte bu ekonomik faaliyet çeşitliliği biraz daha artış göstermeye başlıyor arkadaşlar. Bu faaliyetlerin temelinde yatan asıl unsur ise insanların ihtiyaçlarıdır. İnsan ihtiyacı arttıkça üretim de artmaya başlıyor. Üretim arttıkça dağıtım ve tüketim de artmaya başlıyor. Peki burada birkaç tane sorumuz var arkadaşlar. Yaşadığımız yerde yapılan ekonomik faaliyetleriyle ihtiyacımız olan tüm ürünler üretilmekte midir? Üretimi yapılamayan ürünleri nasıl temin ediyoruz? Veya en fazla satın aldığımız ürünler nelerdir? Bu ürünlerin üretim, dağıtım, tüketim süreçleri nasıl gerçekleşiyor? İlk sorumuzdan başlayacak olursak, yani ihtiyacımız olan ürünlerin tamamı yaşadığımız yerde mi üretiliyor? Bu imkansızdır tabii ki. Yani zaten ekonomik faaliyetin çeşitlenmesi veya dağıtımın fazla artması da İhtiyacımız olan ürünlerin tamamının bulunduğumuz yerde karşılanamamasından kaynaklanıyor. Bir kısmını bulunduğumuz yerden karşılarken bir kısmını yakın çevremizden, bir kısmını ülkemizin farklı bölgelerinde üretilen, yetiştirilen ürünlerle karşılayabiliyoruz. Bir kısmını da yurt dışından ithalat yoluyla, yani dağıtımla ülkemize, tüketiciye ulaştırılmaktadır. Peki en fazla satın aldığımız ürünler nelerdir? Temel ihtiyacımız olan gıda ürünleri en fazla satın aldığımız ürünlerdir. Daha sonra giyim ürünleri, daha sonra barınma ürünleri, daha sonra teknolojik ürünler. Hayatımızın artık bu dönemde vazgeçilmezi olan teknolojik ürünler de çok fazla satın almaya başladık ve tüketmeye başladık. Yani cep telefonu, tablet, bilgisayar gibi teknolojik ürünler de hayatımızda artık önemli bir yer tutmaya başlamıştır. Yani ekonomik faaliyetler hiçbir zaman tek başına ele alınamaz. Örneğin tüketim için üretim gerekli, üretim için de tüketim gereklidir. Üretim ile tüketim arasındaki bağ ise dağıtım sağlamaktadır. Dağıtımı ne kadar iyi gerçekleştirebilirsek tüketiciye o kadar hızlı ulaşmakta ve tüketim o kadar fazla artmaktadır. Tüketim arttığı zaman da mecburen üretim de artmak zorunda kalıyor. Şimdi ekonomik faaliyetin unsurları olan üretim, dağıtım ve tüketim nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Mal ve hizmetlerin karşılanması durumuna e, üretim diyoruz arkadaşlar. E, mal ve hizmetlerin tüketiciye ulaştırılması ise dağıtımdır. Mal ve hizmetlerin e, tüketilmesi ya da kullanılması durumuna ise tüketim diyoruz arkadaşlar. Gelelim üretimi açıklayalım şu şekilde. Mal ve hizmetlerin bazı işlemlerden geçerek kullanılabilir hale getirilmesi olan üretim iki şekilde gerçekleştiriliyor. Yani yetiştirme ve imalat şeklinde gerçekleştiriliyor. Peki yetiştirme dediğimiz nedir? Yani tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, madencilik gibi ihtiyaçların doğrudan doğadan veya dolaylı olarak doğadan karşılanması durumuna yetiştirme diyoruz. Yetiştirdiğimiz bu ürünlerin e, sanayide veya enerjide, üretimde veya inşaat gibi sektörlerde kullanılmasıyla e, da imalat sektörü ortaya çıkmaktadır. Peki dağıtım nedir? Dağıtım ise üretim ve tüketim e, arasındaki bağ, mal ve hizmetlerin üretim alanlarından tüketim merkezlerine veya tüketiciye ulaştırılması dağıtım yoluyla gerçekleşmektedir. Dağıtımın olmaması hem üretimi hem de tüketimi olumsuz etkilemektedir. Günümüzde ulaşımdaki gelişmeler sayesinde hız kazanan dağıtım hem üretim hem de tüketimde büyük artışlara neden olmaktadır.
Tüketim ise üretilen mal ve hizmetlerin kullanılması olan tüketim, ihtiyaçların çeşitlenmesinin yanı sıra üretimdeki artış ve dağıtımın kolay olması sonucu büyük bir artış göstermektedir. Üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal unsurlar sekiz tane unsurdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Coğrafi konum, iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, toprak, su kaynakları, ham madde ve enerji kaynakları ve doğal afetler. Bunlar üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal unsurlardır. Üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetleri doğal unsurlardan önemli ölçüde etkilenmektedir. Elverişli şartları taşıyan yerler genellikle nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerdir. Buralarda nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde üretim ve tüketim fazla, dağıtımda kolay gerçekleştiği alanlar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gelelim coğrafi konuma. Coğrafi konum arkadaşlar iklim ve bitki örtüsünü doğrudan etkilemektedir. Örneğin buzullarla kaplı olan kutup bölgelerinde veya sıcaklık ve nemin çok yüksek olduğu ekvatoral bölgede tarım ve hayvancılık faaliyeti yürütmek oldukça zordur. Ancak ılıman iklim şartlarına sahip olan e, orta kuşakta ise e, yaşam daha elverişli olup buralardaki üretilen ürün miktarı da daha fazladır. E, bu nedenle dünyadaki nüfusun çok büyük bir kısmı burada yaşamakta. Bu nüfusun, yani nüfusun burada çok fazla bulunmasından dolayı da hem üretim fazla, hem dağıtım fazla, hem de tüketim fazladır. Peki buralarda hangi ülkeler var diyecek olursak, işte Avrupa ülkeleri, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Çin gibi veya Japonya gibi nüfusun çok yoğun olduğu bölgeler buralarda bulunmaktadır. Bir ülkenin üretim ve tüketim merkezlerine göre bulunduğu konum, yani Türkiye'den örnek verecek olursak, ekonomiyi çok fazla etkileyebilmektedir. Örneğin Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle sanayinin çok fazla geliştiği Avrupa ülkeleriyle enerji kaynaklarının çok fazla olduğu, yani petrol, doğalgaz gibi enerji kaynaklarının çok fazla olduğu Orta Doğu ülkelerine ülkelerin arasında bulunmaktadır. Bu ülkeler arasındaki dağıtım ise Türkiye üzerine gerçekleştiği için Türkiye buradan e, ekonomisinde e, önemli bir e, katkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, iklim konusuna gelecek olursak arkadaşlar, yani üretim, dağıtım ve tüketimdeki etkisini, tarımsal faaliyetler iklim özellikleriyle sıkı sıkıya bağlıdır arkadaşlar. E, her tarım ürünün yetişme şartı birbirinden farklıdır. Bundan dolayı da dünyanın farklı alanlarında farklı iklim özellikleri görülmesi nedeniyle e, bu alanlarda da farklı ürün çeşitliliği ortaya çıkmaktadır.
Kurak ve e, çok soğuk iklim şartlarına e, sahip olan bölgelerde tarımsal üretim çok azdır ve bu kesimlerde üretimin azaldığını görüyoruz. Kurak ve soğuk iklim şartlarının etkili olduğu bölgelerde ise tarımsal üretim e, azaldığını ve bazı kesimlerde ise tamamen yok olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. E, tropikal iklimin görüldüğü sıcak ve yağışlı alanlarda e, kahve, ananas, muz yetiştirilirken orta kuşakta ise sıcaklığın azaldığı ve yağışın azaldığı bölgelerde buğday tarımı yapılmakta. Güneydoğu Asya'da ise pirinç üretimi yapılmaktadır. Yani dedik ya, her iklim bölgesinde farklı ürün yetişir. Bunu, burada da birkaç tane örnek veriyoruz. Yine arkadaşlar e, üretimi dışarıda e, gerçekleşen gemi imalatı veya inşaat sektörü gibi e, düşük sıcaklık veya yüksek sıcaklıkta veya yağıştan etkilenme durumundan dolayı üretimde aksamalar yaşanmaktadır. Veya e, iklim şartları güneş ve rüzgar ile çalışan enerji santrallerini de etkilemektedir. E, yani verim düşüklüğü ortaya çıkabilmektedir. Örneğin e, güneş enerjisi üreten santrallere baktığımız zaman kış aylarında havanın kapalı yani bulutlu ve yağışlı olmasından dolayı enerjide verim düşüklüğü yaşanmaktadır. Yine e, aşırı yağışlar, şiddetli rüzgar, kar, sis ve don olayları ulaşımda aksamalara neden olmaktadır. E, olumsuz hava şartları bir taraftan üretimi etkilerken diğer taraftan ürünlerin tüketiciye ulaştırılmasını da engellemekte ve zorlaştırmaktadır arkadaşlar. Üretimin azalması ve ürünlerin dağıtımının yapılamaması ürün fiyatlarını yükselterek e, tüketiminin azalmasına yol açmaktadır. Ülkemizde kış şartlarının çok zor geçtiği Doğu Anadolu bölgesinde burada bahsettiğimiz durumlar yaşanmaktadır. Yani bur- buralarda kar ve don olayının çok fazla olması e, dağıtımın daha güç olmasını sağlamaktadır. Bitki örtüsü ise hayvancılık faaliyetleri yani büyükbaş, küçükbaş hayvancılık ile arıcılık ve ipek böcekçiliği doğrudan bitki örtüsüne bağlı olarak e, yapılmaktadır. Bitki örtüsü sanayileşmeyi de etkilemektedir. Örneğin kağıt fabrikaları ham maddenin fazla olduğu yerlerde yani orman kenarlarında ya da ormana yakın alanlarda kurulmaktadır. E, dolayısıyla bu alanlar hem üretimi hem dağıtımı hem de tüketimi etkilemektedir arkadaşlar. Yeryüzü şekilleri de üretim, dağıtım ve tüketimde önemli bir yeri vardır. E, yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde e, tarım alanları oldukça sınırlıdır. Yükseltiye bağlı olarak da sıcaklığın azalması tarımsal üretimin e, azaltmakta ve eğimli arazilerde sanayi tesislerinin kurulması da oldukça zordur arkadaşlar.
Yine e, yeryüzü şekillerinin engebeli olması ulaşımı zorlaştırarak ham maddenin ve üretilen ürünün taşınmasını da zorlaştırmaktadır. E, çıkarılması da, ham maddenin çıkarılması da oldukça zordur. Örneğin Doğu Anadolu bölgesinde e, çok fazla yeraltı kaynağı bulunmasına rağmen yer şekillerinin engebeli olmasından dolayı e, bu ham maddeler çıkarılamıyor veya çıkarılanların taşınması da oldukça zor gerçekleştirilmektedir. Yine genel olarak düz arazilerde engebeli arazilere göre üretim fazla, dağıtım daha kolay, e, tüketim de e, fazla olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Toprak ise e, toprağın yapısı ve içerisindeki humus miktarı tarımsal üretimini oldukça fazla etkilemektedir. Toprağın verimli olması tarımsal faaliyetleri doğrudan etkilemekte. Bitki e, örtüsünün gelişmesi üzerinde de belirleyici rol oynamaktadır. Yine toprak e, bazı sanayi kolunun da e, ham maddesini oluşturmaktadır. Örneğin işte çimento sanayi, e, kiremit e, veya e, tuğla üretiminde e, ham madde olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Gelelim su kaynaklarına. Su kaynakları tarımda olmazsa olmaz. E, yani tarımın can damarı olarak üretimde artışın ve çeşitliliğin e, sağlanmasını ortaya çıkarmaktadır. Yani suyun azaldığı, yağışın azaldığı dönemlerde üretim azalmakta, üretim azaldığı zaman da dağıtım ve tüketim olumsuz etkilenmektedir. Ayrıca balıkçılık için e, olmazsa olmazdır su kaynakları. E, bazı yerlerde de yer şekillerinin elverişli olduğu alanlarda da hidroelektrik üretim, e, hidroelektrik enerji üretimi için önemli bir kaynaktır arkadaşlar. Ülkemiz e, Avrupa'da hidroelektrik potansiyelinin en yüksek olduğu üçüncü ülkedir. Norveç ve Rusya'dan sonra üçüncü sırada yer alıyoruz arkadaşlar. Yani yer şekillerimizin engebeli olması, akarsuların dar vadilerden geçmesi hidroelektrik e, enerji potansiyelinin yüksek olmasını sağlamaktadır. Nükleer ve termik santraller ile demir çelik fabrikaları e, gibi bazı sanayi tesisleri de arkadaşlar su kaynaklarının yakınında veya su kaynağının bol olduğu yerlerde kurulmak zorundadır. Çünkü nükleer ve termik santrallerdeki reaktörlerin soğutulması için bol miktarda suya ihtiyaç duyulmaktadır. Veya demirin işlenmesi, işlenen demirin soğutulması için de yine bol miktarda suya ihtiyaç duyulduğundan dolayı su kaynaklarının yanında ya da yakınında e, kurulduğunu görebiliriz bu tesislerin. Ayrıca su kaynakları üzerinde gerçekleştirilen ulaşım faaliyetleri de üretilen ürünün e, ihtiyaç duyulan yerlere yani tüketiciye dağıtılmasını kolay sağlamaktadır. Bir de e, yani deniz yoluyla ulaşım, yani su üzerindeki ulaşım ise en ucuz ulaşım şeklidir arkadaşlar. Bu nedenle dağıtımda önemli bir rolü vardır.
Ham madde ve enerji kaynakları ise arkadaşlar, doğada bulunan maden, toprak, bitki örtüsü ve hayvanlar önemli ham maddeler olarak kullanılmaktadır. E, ham maddenin e, kullanılabilir hale gelebilmesi için sanayi tesislerine, e, bu tesislerde üretimin gerçekleştirebilmesi için de enerjiye ihtiyaç duyulmaktadır. E, sanayi devrimiyle birlikte gelişen demir çelik sanayi genellikle taş kömürü havzalarının bulunduğu bölgelerde kurulmuştur. Bakın işte Almanya'da, Fransa'ya veya İngiltere'de taş kömürü yataklarının bulunduğu bölgeler günümüzde de hala sanayi tesislerinin yoğun olduğu yerler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ee, gelelim doğal afetlere. Ee, doğada pek çok doğal afet meydana geliyor arkadaşlar. Bu afetler sonucunda da çok sayıda can ve mal kaybı yaşanıyor maalesef. Ee, doğal afetler sonucunda yerleşim yerleri, e, üretim, dağıtım ve tüketim olumsuz etkilenmektedir. Örneğin e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, Marmara depremi ülkemizde e, tarımsal ve sanayi üretiminin yoğun olduğu alanlarda meydana gelmiştir. Bu depremin e, meydana gelmesinin sonucunda arkadaşlar bu bölgedeki sanayi tesislerinin çok büyük bir kısmı zarar görmüş ve e, sanayide üretim durma noktasına gelmiştir. Sanayideki üretimin durma noktasına gelmesi dağıtım ve üretimi tamamen olumsuz etkilemiştir. Veya Japonya'da meydana gelen e, tsunami ve e, deprem sonucunda meydana gelen şiddetli bir tsunami sonucunda arkadaşlar e, buradaki e, sanayi tesisinde ve teknolojik e, üretim alanlarında e, durma noktasına gelmiştir. Dolayısıyla bu da dağıtım ve tüketimi olumsuz etkilemiştir. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.